Bir günün sonunda bakalım irademiz mi kazanacak, nefsimiz mi kazanacak? Buna hazır mıyız? Bu işe bugün el atıyoruz. Bu düzeni sonlandırıyoruz. Kahvaltı en sevdiğim öğün. Öğleni de severim. Akşam da atıştırmalıklar pek güzel oluyor. Ne? Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Esin ben, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün ne günü biliyor musunuz? Bugün detoks günü. Detoks yapacağız ama nasıl yapacağız bilmiyorum. Kilo aldı başını gitti, ben size söyleyeyim. İşte mukbang videolarıdır, ondan sonra akşamları atıştırmalıktır vesaire vesaire. Allah'ım ipin ucunu kaçırmışız. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Kahvaltı etmedim bir kere. Güzel bir detoks suyu hazırlayacağız. Detoks suyumuz kenarda beklerken biz güzel güzel aşağı ineceğiz. Yürüyüşümüzü yapacağız. Ondan sonra sporumuzu yapacağız. Bir günün sonunda bakalım irademiz mi kazanacak, nefsimiz mi kazanacak? Bilemiyorum. İstediğim ne biliyor musunuz? Yani 600-700 gram gibi bir şey. Öncelikle kaç kilo olduğumuzu öğrenelim mi? Buna hazır mıyız?
Bugün Esin'e bir iddiaya girdik. 65 kilonun altında çıktığı her bir kilo başına 10 TL ödeyeceğim. Bu sonuç yarın sabah çıkacak. Peki 65 kilo üzerine çıktığı her kilo başına o bana ne ödeyecek? Az sonra.
Eyvah eyvah, çok kilo almışım. Bu gidişata hemen bir dur dememiz gerekiyor arkadaşlar. Bakın bu işe bugün el atıyoruz. Bu düzeni sonlandırıyoruz. <laughs> Bugün benim için de bir milat olsun. Şu detoks olayını her gün yapayım. Yani ne yersem yiyeyim, tamam okey. Tıkkımın pekini ye yani. Ama detoks suyunu Esin, kendime not düşüyorum bak. Detoks suyunu her gün içiyorsun kızım. Tamam mı? Bana söylüyorsunuz yiyorsun yiyorsun kilo almıyorsun diye, buyur. Tartı söyledi işte. Bakalım ben mi kazanacağım? Yani irademiz mi kazanacak yoksa iştahımız mı? Büyük kavga vallahi. Detoks suyumuz için arkadaşlar öncelikle bir tane yeşil çaya ihtiyacımız var. Bu soğusun. Birkaç parça maydanoz koyacağım. Evet. Bir adet salatalık. Günah yazmaz değil mi? Limon.
Biraz sıkalım içine. Çubuk tarçın ve su. Aslında elma da koyuyordum ben ama elma evde kalmamış. O yüzden de maydanoz koydum. Normalde maydanoz koymuyorum, elma koyuyorum. Bakın şöyle bir şey. Böyle yeşil çayımız demlenince bunu buna koyuyoruz. Sonra da detoksumuz hazır olmuş olacak. Ben de kahvaltı hazırlıyorum. Kahvaltısız geçirmeyelim çünkü bütün gün ne yapacağız sonra, değil mi? Şöyle. Oh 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 oh. Nasıl sağlıklıyız, nasıl sağlıklıyız. Hadi beraber kahvaltı edelim. Çok güzel. Ama ben size söyledim. Ben o kadar zayıf değilim dedim. Beni dinlemediniz. Bakın tartı üzerinde gösterdim size kilomu. Bu kadar da korkusuzum. <laughs> Kahvaltı en sevdiğim öğün. Öğleni de severim. Akşam da atıştırmalıklar pek güzel oluyor. Ondan sonra Esin niye böyle oldu?
Bakalım bugünün sonunda kim kazanacak? İrademiz mi, iştahımız mı? Şimdi diyeceksiniz ki anacığım sen de bu iştah varken istediğin kadar detoks yap, her gün detoksu geçsin ne olacak? Vallahi her geçen yıl bir öncekini aratıyor. Bu arada soğumuş. Hemen koyuyoruz. Bakın. Yeşil çayımız rengini verdi. Açıyoruz. Koyuyoruz. Kapatıyoruz. Detoksumuz hazır. Detoks suyu. Bahçemize geldik. Yürüyüşe başlayalım hadi. Yürümek harika. Devam ediyoruz bakalım kaç tur atacağız bilemiyorum.
Burada kuşlarımız var. Burada da bir saha var. Çocuklar kullanıyorlar işte. Bu sabah yürüyüşlerini çok seviyorum ama her zaman vaktim olmuyor maalesef. Şimdi vaktim oldu ve çok mutluyum şu anda. Oloy. Ne burada yatıyorsun anne? Gel. <laughs> Ay, bugünlük yeter. Daha çok işimiz var arkadaşlar. Bahçeyi terk ediyorum. Şimdi yapacağımız şey, eve gideceğiz ve elbette ki günlük programımıza bakacağız. Detoksa başlayalım, evet. Sadece yürümek değil biliyorsunuz, içeriden de desteklememiz gerekiyor. Birkaç tur beni bitirdi. İşte alışkanlık olmayınca her zaman fırsat bulamıyoruz çünkü. Fırsat bulup gitmek lazım her sabah.
Galiba egzersizim bitti ama ben de bitti. Finito. Eve çıkalım çünkü acayip acıktım. Öğlen yemeği hazırlayalım. Nefis bir salata hazırlayacağız. Ve yiyeceğiz. Size bahçemdeki çiçekleri göstereyim. Bakın şunun güzelliğine. Çok güzel kokuyor. Evet, matımız ve ağırlığımız. <laughs> Ve uygun ayakkabılarım. Çok iyi uymuş birbirine. Yürüdük, spor yaptık ve deliler gibi yorulmuş bir şekilde geldim. <laughs> Hemen şuradan aşağı yıkadım, duş aldım ve üzerimi tekrar giyindim ve huzurlarınızdayım. Ve tabii ki de bu olmuş arkadaşlar. Bunu artık içebiliriz.
Ben bunu yazın bayağı limonata olarak yapıyorum ve herkes de bayıla bayıla içiyor. O yüzden de sadece detoks olarak düşünmeyin. Su azaldığında üzerine normal su ekleyebilirsiniz ama belli bir yerden sonra tabii ki de hani şey oluyor, çok seyrediyor tadı. O yüzden de çok fazla hani su koymamanızı tavsiye ederim ama ben şimdi birkaç yudum aldığım için üzerine hemen tamamladım. Öğlen yemeği yapalım mı? Hadi yapalım. Öğle yemeğimizi yapalım. Ne düşünüyorum biliyor musunuz? Vallahi ben yemekleri bile şeyle yapıyorum, zeytinyağıyla yapıyorum. Yani alakasız yemekleri bile zeytinyağlı yapıyorum. Hiç hani normal yağ kullanma alışkanlığım yok. Her şeye zeytinyağı oluyor zaten. Bu şeyleri soteleyeceğim. Domatesleri soteleyeceğim. Neyin yanına soteleyeceğim? Tabii ki de burada şey kalsın. Şöyle güzel doğrayalım bunu. Tavuğumun yanına soteleyeceğim. Çok güzel olacak. Şuradan bana bir zeytinyağı ver şekerim. Şuradan. Hadi ver. Kime diyorum? Çok değil. Ondan sonra kızdırıyoruz. Aslında yağsız bile yapabilirmişiz. Neyse. Sonuçta salata yapıyoruz ya, salatanın da yağ olabilir. Problem değil yani. Evet. Bu benim öğlen yemeğim olacak. Akşam yemeği yemeyeceğim tabii ki. Sadece 2 kaşık yoğurt yiyebilirim. Onun dışında sizden gizli hiçbir şey <laughs> yemeyeceğim. Söz veriyorum. <laughs> Sadece detoks suyuna devam edeceğim. Hatta bir tane daha yapabilirim detoks suyundan. Ondan sonra hatta Fatih'e de içireyim, güzel olur. Yani sadece kilo vermek değil, sağlık açısından da çok güzel olur. Evet, şöyle tavuklarım var. Tavukları şimdi atacağım. Böyle marullarım var. Daha öncesinden yıkayıp kuruttum. Bunları doğrayalım. Hadi doğrayalım, hadi doğrayalım.
Salatamızın özünü oluşturduk bile. Hadi gelin şimdi tavukları yapalım. Gel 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 gel. Neredeyse olmuş bile. Baharatlarımızı ekleyelim. Aslında detoks yapıyoruz. Çok fazla tuz kullanmak istemiyorum ama bu da tuzsuz yenmez yani. Biraz tuz koydum. Karabiber. Hafif nane koyalım. Kekik de çok yakışır. Oh, harika kokuyor. Hadi bakalım. Nasıl ama? Çok iyi değil mi ya? Bakalım nasıl olmuş. Muhteşem bir diyet yemeği. Çok iyi. Size söz veriyorum. Bu benim bugün son öğünüm. Çok güzel.
Tamamdır arkadaşlar, yemeğimizi de yedikten sonra bugünü kapatmanın zamanı geldi. Aslında devam ediyor çünkü ben detoks yapmaya devam ediyorum ama videonun sonu ne zaman belli olacak? Tabii ki de yarın sabah belli olacak. Yarın sabah bu sabah yaptığım gibi ben tartıya çıkacağım ve sonucu size tabii ki de göstereceğim ve bu videoyu o şekilde bitireceğiz. 2 kaşık yoğurt yiyebilirim ya da bir tane muz yiyebilirim. İkisinden birini tercih edeceğim ama onun dışında hiçbir şey yok. Kahve bile bilmiyorum. Bugün bir tane belki de Türk kahvesi içebilirim. Belki bir tane. Detoksta gerçekten çok işinize yarayacak bir şey daha göstereceğim. Hatta size birlikte içeceğim. Kiraz sapı. Sıcak su. Kiraz sapı benim biraz midemi bozuyor. <laughs> Size de o etki yaratabilir, haberiniz olsun. Yani tuvalet yakınlarda olsun. Kiraz sapımı da içiyorum ve huzurlarınızdan ayrılıyorum. Herkese güzel bir günden günaydınlar. Arkadaşlar detoksumuzun sonuna geldik. Bu sabah el mi yaman, bey mi yaman göreceğiz. Akşam ne yaptım biliyor musunuz? Sadece 3 kaşık yoğurda birkaç dilim, yani birkaç dilimden biraz fazla olabilir. Yani tüm salatalığı doğradım ve yoğurdumu içine koydum ve yedim. Ama o kadar. Başka hiçbir şey yemedim ve gün boyunca detoks suyumu içtim. Akşam da o su bittikçe de üzerine doldurum doldurum tekrar içtim. Biliyorsunuz o içinde o kadar çok malzeme var ki hani tek içimlik olmuyor. Dolayısıyla bütün gün detoks suyu içmiş oldum ve yanımda tabii ki de su ve şekersiz çay. Ve şimdi sonucu öğrenme zamanı. Bakalım ne yaptık.
Tanrım. Ne? 1,5 kilo mu? Şaka yapıyorsun. Bundan sonra var ya haftada bir detoks günümdeyim. Kesinlikle. Oha, bu kadar hiç beklemiyordum ya. Ben zannediyordum ki 600-700 falan versem yeterli diye düşünüyordum. Ki o kadarını vermek de hani böyle hafiften imkansız gözüküyordu. Şu an çok mutluyum, inanılmaz mutluyum. Fatih'e söylemek için sabırsızlanıyorum. Ay Allah'ım, çok iyi. Evet, neyi hak ettik? Bir tane hediyeyi hak ettik. Ay, çok iyi geçti ve bundan sonra da haftada bir kesin detoksunu yapıyoruz arkadaşlar ve bu videoda böyle bitmiş olacak ve harika bir şekilde bitmiş olacak arkadaşlar. Bana eşlik ettiğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Harikasınız ve siz de yapıyorsunuz. Hemen yapıyorsunuz.